Her şey yoluna girecek. Kolay gelsin. El mi değiştiriyor restoran?
Doğrudur. El değiştirdi mekan. Artık biz işleteceğiz orayı. Kök salacağız inşallah.
Kök salacaksın.
Var mı çıkaracağın, ekleyeceğin bir şeyler? Bilelim.
Beklediğin şiddette olmadı.
Hmm. İşimize bakalım hadi.
Bilerek yapıyor ya. Sırf beni delirtmek için yapıyor, eminim buna. Ama yok. Yok ben. Ben yok ya. Onun oyununa falan gelmeyeceğim. Düşmeyeceğim bu tuzağa. Evet sonuçta burası özgür bir ülke değil mi ya? İsteyen istediği yere kafesini açar, kökünü salar. Salsın ya, bırak kökünü salsın. Görelim bakalım neymiş kökü. Tamam, aferin Yağmur. Aferin bak çok güzel durdun, dik durdun karşısında, aferin sana. Delirtemeyecek beni. Süper.
Akgün, bu oğlanı ne yapacağız? Hala kilit altında tutuyoruz.
Şimdi Aslan'ın oğlunun yanına gidiyorsun. Oğlanı salıyorsun. Ondan sonra da çocuğu babasına teslim et. Sonuçta verilmiş bir sözümüz var. Onu yerine getirelim yani.
Anlaşıldı.
Hadi eyvallah.
Ne yaptın?
Ne oldu lan? Sen nasıl geçti senin?
Düşündüğümden hallice.
Oğlum Emel Hanım'ın tersi pis. Ben yine seni tırmalar falan diye bekliyordum da iyi. Elin yüzün düzgün geldin.
Yani en azından lütfen diyerek kovdu bu sefer.
Yok ya. Gelişme kaydediyoruz.
Değil mi? Kaydediyoruz. Yani yağmur da fırtına koparmadı. Yoksa koparsın mı istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum? Gelsin böyle bağırsın, çağırsın, kıyameti koparsın, onu mu istiyorsun? Ha, sen şey, nefret de sevdaya dair filan öyle düşünüyorsun tabii. Öyle tansiyon yüksek olursa, bağırırsa, çağırırsa filan bir umut vardır filan.
Oğlum uğraşmasana benimle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen istediğin kadar mezarını derin kaz, sen istiyorsun ki gelsinler böyle.
Söyle kardeşim.
Bir tane çiçek koysunlar mezarına.
Soner Sancaktar, ben ne isterdim biliyor musun bu hayattan? Seninle yani Soner Sancaktar'la böyle kesişmemeyi, tanışmamayı, bir şekilde denk gelmemeyi. Sen ne istiyorsun biliyor musun kardeşim?
Yapma öyle şeyler. Öyle kalırsın.
Yandan yandan. <clears throat> Ne adamsın? Lan oğlum tabela, hadi ne oldu tabela?
Oğlum tabela işi sen...
Tabelanın numarasını sana verdim ben. İşim gücüm var diye tamam ben logoyu ben seninle paylaştım.
Tamam tabelacıyı sen arayacaksın.
Ulan ne oluyor?
Baskın!
Yere yat, yere yat! Lan yat, yat, yat!
Baskın!
Yağmur lan. Yağmur mu kırdı camı?
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun ya?
Buraya kök salacaksanız önceden olacakları göstermek istedim. Hoş geldiniz.
Bu nedir ya?
Benim tansiyonum düştü ha.
Tansiyonun mu düştü?
Oğlum gerçekten başım döndü benim lan.
Ne yapmış bu ya?
Yani bunu görmen gerekir diye düşündüm.
Çok kötü Eray yani.
Ben parayı kasaya geri koydum. Emel'e de haber vermeyeceğim. Yani sadece sen bil yeter.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Eray, özür dilerim, yüzüne bakamıyorum.
Ya yok canım, hayır hayır öyle bir şey demene gerek yok. Sen üzülme, boş ver. Gençlikte oluyor böyle şeyler. Ben annemi babamı sürekli patlatıyordum biliyor musun? Hatta böyle çekmece kasa falan filan of of yani.
Ne diyeyim? Sağ ol ya. Teşekkür ederim.
Neyse hadi sen sıkma canını tamam mı? Git dinlen biraz. Evine git. Burası bende.
Tamam, ben konuşacağım Altay'la zaten, merak etme. Tamam. Kolay gelsin. Yaparım.
Buyur. Görelim. Rahatladım için biraz. Biraz olsun dindi mi?
Beni tahrik ediyorsun Akgün.
Bırak kibarlığı bir kenara. Sal içindeki hayvanı görelim. Hadi.
Kahretsin! Annem öldü! Üç yıl sen neredeydin? Ha? Üç yıl seni düşündün mü? Hiç aklına geldi mi?
Hep.
Hep. Dükkan açtın ha? Dükkan! Sana dükkan! Dükkanın mı var senin?
Büyümüşsün.
Büyüdüm. İçince rahatladı mı vicdanın? Hı? Kırdım. Bir daha mı kırayım? Ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Akgün git. Ne yapıyorsun?
Vur. Yap hadi. Benim kanımı görmeye alışıksın.
Yaparım.
Bilirim.
Ne oldun sen ya? Ne oldun sen ya? Ne oldu sana? Ne oldu sana? Sen nasıl bu hale geldin?
Ne oldu bana? Bana ne olabilir ki? Bana hiçbir şey olmadı. Bana ne olabilir? Akgün Gökalp Taşkın'a ne olabilir? Kendi öz abimin kanına girmişim ben. Bana ne olacak ki? Bana ne olabilir? Ben kendi öz abimin kanına girmişim. Ben kendi öz abimin kanına girmişim. Böyle de unutmuşum, gözümü kırpmadan sıkmışım. Bana ne olabilir? Akgün Gökalp Taşkın'ın derisi kalın. Akgün Gökalp Taşkın'ın derisinden içeri hiçbir şey giremez. Akgün Gökalp Taşkın'ın derisi o kadar kalın ki uyumaz, ağlamaz, nefes alıp vermez, üzülmez, gülmez, korkmaz. Akgün Gökalp Taşkın uyumaz. Bana ne olmuş olabilir ki? Ah.
Bana.
Ah.
Akgün sana ne oldu? Anlat.
Biraz durayım mı? Orada.
Sen hayırdır beni mi gözetliyorsun?
Dün geceden sonra nasılsın diye bir merak ettim, bir bakayım dedim.
Ne yaşandı ki dün gece?
Duygusal bir patlama yaşandı ya. Psikolojide vardır kesin bir karşılığı. Sen biliyorsundur bunun ne olduğunu, neyin nesi bu.
Hmm, var. Psikopatsın sen.
Ben tek başıma bir şey yapmadım Yağmur. Dün beraber hallettik her şeyi.
Yani evet ama sonuçta benim yapabilmem için bir sürü sebebim var değil mi? Yani buna imkanım var.
E tamam. Soğumadım işin hala Yağmur. Geçmedi mi? Bak artık komşuyuz. Külüme muhtaçsın vallahi.
Asla.
Sen bir tebessüm ettin.
Hayır.
Savcının kızı. Mekanın adını Last Summer koyuyoruz. Tabelası çıkacak yakında. Tanıdık geldi mi?
Gelmedi.
Sor. Sor bana. Sor. Sor ne istiyorsun? Sor Yağmur Kara. Sor bana sor. Sor ya.
Ne yaptın onlar için?
Birini susturdum.
Birini daha öldürdün.
Öldürmedim. Babamı tehdit ettiler. Ben de bunu yapmak zorunda kaldım. Sadece susturdum. Yaşıyor adam.
Kaç kişiye zarar verdin?
Hayatta kalmak için kaç kişi gerekiyorsa.
Kasten birini öldürdün mü? Söyle.
Abimi öldürdüm ya Yağmur. Söyletmesene bana bunu ya.
Abini demiyorum Akgün. Kasten başka birini öldürdün mü? Kim?
Kim değil, neden? Aileme zarar verdiği için.
Kim ailen ya? Kim kaldı ailenden? Abin öldü kim? Baban için mi? Ya Akgün söylesene orada bana...
Ya yeter, tamam, konu bitti.
Hayır orada bana diyorsun ki her şeyi anlatacağım, anlatmıyorsun hiçbir şey.
Hayır, mevzu kapandı. Mevzu kapandı.
Ağzından zorla al- alıyorum. Hani her şeyi anlatacaktın?
Yağmur. Soracağın kadar soru sordum. Bu mevzu burada kapandı. O herifle bir daha görüşmeyeceksin. Cihan Sancaktar'la bir daha görüşmeyeceksin. O adam tehlikeli.
Allah.
Tamam mı? El yükseltiyorum. Cihan Sancaktar'la bir daha görüşmeyeceksin.
Yoksa görüştüm ne yapacaksın?
Zor kullanırım. Zor kullanırım sana.
Hadi yap. Hadi engelle beni.
Terk etme beni.
Hadi.
Yağmur.
Hayır benim için neler yapabilirsin görmek istiyorum. Göster bana. Hadi. Pislik. Bu mu? Ne yaptım ben?
Yağmur. Yağmur, Yağmur, Yağmur gitme Yağmur gitme. Biraz daha kal Allah aşkına.
Hayır yok sen... Yok hayır bunu hak etmiyorsun. Olmaz böyle.
Yağmur beni affetme. Ama gitme de. Kal. Kal ya şurada.
Ben zaten az önce hayatımın hatasını yaptım. Akgün. Senden sadece bir şey istiyorum. Benim karşıma çıkma. Ben seni daha rahat unutayım tamam mı lütfen?
Yağmur bu kadar kaçabildik. Bu kadar kaçabildik. Eninde sonunda bu olacaktı. Bu kadar kandırabildik kendimizi. Kaçma artık benden. Ben de kaçmayayım senden. Kaçmayalım ya. Ne olur. Lütfen.
Ne olur.
Akgün bana anlatmadığın bir şey var. Benden saklıyorsun.
Sorma Yağmur artık.
Sen benden saklıyorsun. Cezaevine geldiğimde yapmıştın değil mi?
Yağmur tamam yeter. Allah aşkına sorma bana bir şey. Bana bir şey sorma ne olur sorma. Ne olur yalvarıyorum sana bana bir şey sorma. Lütfen. Ne olur.
Bu ne?
Yağmur.
Anlat.
Bana dedi ki sen bizim ailemizdensin. Bana annen tabağa da koydu, bardağa da koydu. Çatalı da koydu. Kendi elleriyle yaptığı yemeği de koydu. Canan Kara, annen, benim canım. Ailemsiniz. Benim ailemsiniz. Altay, savcım, sen, Canan Kara. Ben Canan Hanım'ın katilini öldürdüğümü düşündüm Yağmur.
Bak bana. Ali Sadi. Tek başına yapmadın değil mi?
Yaptık. Yaptık.
Babamla. O yüzden yıllarca toparlayamadınız kendinizi.
Allah günahlarımızı affetsin.
Gel lan buraya, fırlama seni. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi yakala.
Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya. O yediğin krakerlerin hesabını vereceksin. Tek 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 vereceksin. Lan seni, lan seni. Lan seni fırlama seni. Sakın pastaya gitme sakın.
Geldi mi herkes?
Emel Hanım ben yardım edeyim size.
Dur bir sen Ahmet Efendi bir.
Ha.
Ha. Teşekkür ederim.
Tut onu.
Çocuk bunlar ya.
Tut onu bırakma. Artık benimsin.
Öyleler anne.
Benimsin, seni rehin aldım.
İyi yaptın bunu. Vallahi evimize neşe geldi.
İşten de zor izin aldım ama.
Ama ne olacak, büyütüyoruz işte birlikte.
Keşke babası da bizle olabilseydi.
Ben geldim.
Ay.
Koş, teyze gelmiş.
<laughs>
Aşkım gel. Sen bugün mü doğdun bakayım? Doğum günün kutlu olsun. Oh, bak sana hediye aldım.
Lan zibidi.
Bak bakalım.
Ne almış teyze? Bak bakayım bir teşekkür et zibidi.
Al bakalım. Ah. Sevdin mi?
Teşekkür et Semih.
Bakalım. Ay, öyle oldu. Bak Eray amcan seni çağırıyor. Hadi koş bakayım. Pastaya bak.
Nasıl geçti görüş?
Ay, nasıl olsun işte. İyi.
Ne dedi? Bir şey demedim yani. Savcım nasıl öncelikle?
Savcın iyi, ne yapsın? Dayanmaya çalışıyor.
Bizim hakkımızda bir şey söylemedin mi Yağmur? O bir şey demedim. Nasıl?
Hakkı müsaade etmiyor babam. Razı değil.
Nasıl?
Bayağı. Hatta yüzüğü gördü, iyice delirdi.
Yapma ya bunu. Nasıl sen ne diyorsun ya? E o kadar yüzük taktık.
İşte görünce daha da sinirlendi.
Yağmur bunu yapma bak. O kadar uğraştık, o kadar çab...
Ne yapayım aşkım yani? Ne yapacağız peki şimdi?
Ah.
Aşkım ne yapacağız?
Tamam yapacak bir şey yok. Yani savcımın kafası yoğun için içeride. O kadar. Derdin tasanın arasında bir de biz üstüne binmeyelim adamın. Tamam yapacak bir şey yok biz tutalım.
Ha, tamam üstüne binmeyelim. Ama sen benden vazgeç öyle mi?
Ne diyeyim Yağmur bir tanem ne diyeyim? Ben ne yapayım anlamadım ki. Ne yapalım şu an? Tamam yapacak bir şey yok biraz.
Ben şapşalım de.
Ha?
Ben şapşalım de.
Ne demek o nasıl oluyor?
De bir şapşalım de.
Nasıl o?
De bir.
Ne diyorsun ya?
Babam mutluluklar diledi.
Hadi canım.
Evet canım.
<laughs> Bak bunu yapma, bunu ödetirim sana.
Harbi mi?
Evet.
Serseriler.
Sen terledin mi?
Ver şu çantanı bana ver. Terlettin beni.
Senin doğum günün değil. Sen niye koşuşturuyorsun bakayım?
Bak bak ben sana ne aldım bak. Gel buraya koş. Kendim getirdim arabayı. Gel buraya. Gel buraya senin doğum günün. Ulan bugün doğum günün bu bugün senin. Sana doğum günümü yapmışlar ya bakayım buraya. Atla bakayım şunu. Hı? Hop. Al bakayım abisi.
Soner sen yarın gelmiyor muydun?
Geldim işte.
Şşş. Ne istiyorsun lan sen?
Toplantıyı erken aldım.
Antalya'dakini.
Hı, kaçırır mıyım?
Bağladın mı?
Bağladım.
Aferin. Senden oluyor ha.
Oluyor mu yengecim? Nasılsınız yengecim?
İyiyiz yengesi.
Yine kaybettiğin zamanı hediyeyle mi telafi ediyorsun damat?
Yani helal para kolay kazanılmıyor artık anneciğim.
Bana anneciğim deme demedim bunca zamandır ben sana.
Bir türlü alışamadım ben ona, ne diyeyim?
Emel'cim de Emel'cim.
Emel'cim. Tamam Emel'cim.
Hadi baban da geldiğine göre pastayı kesiyoruz hadi.
Bu ne oğlum bu ne?
Hadi hadi hadi.
Bu ne?
Bak.
Gel dayı.
Semih hadi.
Gel hadi gel gel. Kaldı mı? Tamam bırak arabayla gelsin. Hadi. Arabayla gelsin.
Hadi
hadi. Hadi. İyi ki doğdun Semih. İyi ki doğdun Semih. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Semih.
Masayı çak.
Hadi gel.
Gel gel bak pastaya bak. Kocaman üfleyecek.
Oğlum daha yeni mi yakıyorsunuz ya? Yeni mi yakıyorsunuz ya? Ahmet, be.
Ahmet bir selfie çeksene şöyle toplu.
Ha?
Kocaman üfleyecek değil mi?
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Gel Emel anne gel.
Hadi bir, iki, üç deyince kocaman üflüyoruz.
Bir.